Dünyanın 5. büyük fuarı 26. EMİTT Turizm Fuarı'na Seydikemer Belediyesi olarak katılım sağladık. Seydikemer'imizi, İLÇEMİZİ EN İYİ ŞEKİLDE fuarda temsil ediyoruz. Seydikemer birçok uygarlıklara ev sahipliği yapmış kadim bir şehirdir. Bilindiği üzere Letoon Antik Kenti, Pınara, Tilos gibi tarihi yerlerimiz var. Tarihle kültürün, varlıkla tarımın birleştiği bir ilçeyiz. İlçemizin tarım tarafında da domatesimiz, muzumuzla, zeytinimizle, zeytinyağımızla bölgemizin temsil ediyoruz. Ayrıca coğrafi işaretli olan Seydiler kilimimiz var. Seydiler kilimimizi de burada tüm dünyaya tanıtıyoruz. Ve ayrıca tüm misafirlerimizi Girdev Gölü, Girdev Yaylası, yayla turizmine de bekliyoruz. Yayla turizminde de iddialı olduğumuzu tekrar söylemek istiyorum. Seydikemer Belediyesi olarak gelecek dönemlerde çok daha güzel, çok daha farklı bir standla ilçemizi, ülkemize ve dünyamıza tanıtacağız. Teşekkür ediyorum.